Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, çoğu arkadaşımın istekleri üzerine S B Plus'ta arkadaşlar kutu içinde su yalıtımı yapacağım. Normalde arkadaşlar kutu anında suyu geçirir. Ee, en zor şartlarda testimizi yapacağız. Ee, gerekli miktar gördüğüm miktar kadar arkadaşlar S B Plus'ımızı uygulayacağız. Ee, donatı filesiyle arkadaşlar altmış gramlık donatı filesi budur. Bununla e, kuvvetlendireceğim. Ee, akabinde arkadaşlar akabinde köşelerimize, dik köşelerimize derz bandıyla güçlendirme yapacağız. Fırçamızla S B Plus'ımızı uygulayacağız. Ondan sonra arkadaşlar suya tabi tutacağız. Bakalım e, sonuç itibariyle nasıl olacak. Malzememizi bildiğiniz kutunun içine yapacağım. Kutumuz hatta şöyle bayağı bir açık maçık. Bunları derz bandlarıyla güzelce yapacağım. Normal fileyle donatacağım. E, ondan sonra arkadaşlar e, gördüğünüz gibi çoğu yerinde açık kaya var. Altı açık. Su kaçmasına müsait bir sürü ortam var. Normal bir karton kutu. Donatı filemizi altını kapladık. Ee, keskin dik köşelerimizi derz filesiyle kapladım. Kutunun esneyip de su kaçırabileceği noktaları derz filemizle güçlendiriyoruz. Teraslarımızda arkadaşlar bu şekilde e, su yalıtımı yaptığımızda S B Plus'la su yalıtımı yaptığınızda e, binanızın e, yan duvarlarla taban noktasının kesiştiği noktaları muhakkak e, fileyle güçlendirin. E, oraları arkadaşlar güçlendirin. Zemine komple altmış gramlık su yalıtım filesini serin. Üzerinize bu malzemeyi veyahut da diğer su yalıtım malzemelerini de kullanırken e, donatı filesini e, kullanırsak altmış gramlık arkadaşlar donatı filesi şudur. Bunu şimdi yan duvarlarımızı arkadaşlar e, fileyle güçlendiriyoruz.
Ee, kutumuzun her tarafını, sıkıntılı bölgelerini kaplamayla arkadaşlar e, kapladık. Donatı filesiyle ve e, S B Plus'la kapladık. Şimdi birinci kat uygulamamız bitmiş oldu. E, en az bir dört saat kurumaya bırakıyoruz. altı saat olsa daha güzel olur. Şu gibi e, teraslarınız oynak e, zeminli teraslarda, bozuk zeminli teras arkadaşlar, betonumuzu yapısal tamir aracıyla tamir edelim. Üzerine astarını sürüp e, ondan sonra arkadaşlar S B Plus'ımızı farklı e, saat aralıklarıyla üç kat dört kat sürdüğümüzde kemik gibi kuruduğunda e, bir doku olacaktır. Mini Arkadaşlar uygulamamızın üzerinden yirmi dört saat geçti. Şu an kemik gibi oldu uygulamamız. Şimdi ikinci kat uygulamayı yapıyorum. Delik kalmayacak şekilde son katımı sürüyorum. Arkadaşlar bu malzeme e, metrekarede bir kilo uygulanırsa güzel sonuç veriyor. Metrekarede bir kilo uygulamaya dikkat edelim arkadaşlar. En az iki kat, üç kat, mümkünse dört kat uygulamayla metrekarede e, bir kilo sarfiyatla uygulamasını yapalım. Evet, ikinci kat uygulamamızı da bitirdik. Sevgili dostlarım, ikinci kat uygulamamız da kemik gibi oldu. Kutumuzun dışında e, her taraf bantlı bilmem neli olmasına rağmen içi tek parça kemik gibi arkadaşlar bir yüzey oldu. Sürdüğümüz ikinci kat malzememiz de kurudu. Şimdi ben üçüncü kat uygulamayı da yapacağım. Şöyle bol bol fırçamla üçüncü kat uygulamamı da yapıyorum. Delikleri kapatmadığımız sürece, gerekli delikleri kapatmadığımız sürece e, su yalıtım sorunumuz bitmez. Şimdi bakın şu köşede e, alt tarafta bir noktacık dahi arkadaşlar kalsa, oradan su girse e, arkaya giren su malzemeyi şişirip duvardan veyahut da ta, e, terasınızdan kapatacaktır. Buna çok dikkat edin. Gözünüzle göremediğiniz e, delikler kalmasın. E, arkadaşlar yüzeyin bu suyla temas ettiği kısmı pozitif kısım denir. Alt kısma negatif kısım denir. Bu malzemeler pozitif taraftan gelecek suya karşı dayanıklı şekilde arkadaşlar imal edilmiş malzemelerdir. Suyu altına alırsa bu anlamda kabarır, bize sıkıntı çıkartır. Sevgili arkadaşlar, son uygulamamızdan sonra, üçüncü kat uygulamamızdan sonra yirmi dört saat geçti. İyice kemik gibi oldu yalıtımımız.
Şöyle sesi duyuyorsunuz. Tırnağımızı bile törpülüyor. Şimdi arkadaşlar e, ben bir gün daha bekleyip ondan sonra e, içine su doldurup e, iki günde suyla malzemenin e, tepkimesini öğreneceğim. Sevgili arkadaşlar, S B süper bileşen uygulamamızda yaptığım uygulamanın üzerinden kırk sekiz saat geçti. Kemik gibi oldu. Aynı kemik sesi gibi ses çıkıyor. Ee, daha da çok dursa daha da güzel olur ama kırk sekiz saatlik sonuçta arkadaşlar ben e, denemek istiyorum. Kabın yarısına kadar arkadaşlar suyu doldurdum. Ee, önemli olan e, uzun süre içinde havuz şeklinde su kaldığında e, ne olacak? Nasıl bir tepki verecek? E, bunu bir gözlemleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık suyu koyduğumdan beri bir saate yakın zaman geçti. Malzemede yumuşama, hamurlaşma yok. Koyduğum andaki sertliğini hala muhafaza ediyor. Kutunun bir tarafında su sızıntısı yok. Sevgili arkadaşlar, kutumuzun içine su koyalı e, yaklaşık bir altı saat oldu. Şöyle bir köşeden arkadaşlar hafiften bir nemlenme e, oluştu. Ama damlama yok. Sadece kutuya bir nem yaptı. Şu köşede aynı şekilde e, bir nemlenme oluştu. Ama arkadaşlar bu köşe tamamen aslında dışarıdan açık bir köşe. E, damlama yok. E, nem yaptı sadece. İki günlük bekleme sonucunda oldu arkadaşlar bu durum. Fabrikalar tam kurumanın yedi gün sonunda gerçekleştiğini söylüyorlar. E, iki günlük kuruma sonunda kutumuzun durumu bu. Bu köşede bir nemlenme var. Ama su akması yok. E, buradaki yaptığımız arkadaşlar zaten çalışma da e, karton kutu deneyi. Takdir edersiniz ki sünger gibi su emici bir malzemedir karton. E, biz zor şartta malzemeyi denedik. E, sadece bir nemlenme oluştu. E, bunun bir beton teras olduğunu farz edin. Bu kıyılar arkadaşlar e, pahlanmış olsaydı ve ondan sonra e, su yalıtım yapılsaydı e, daha da iyi sonuç verir. E, bu nemlenmelerde muhtemelen gözükmezdi. Sevgili dostlarım, bir önceki videomuzun devamında ikinci bölümü çekmeye karar verdim. E, biliyorsunuz e, bir önceki bölümde zaten e, videonun başına koymuştum. üç kat uygulamayla arkadaşlar e, metrekarede bir kilo sarfiyatı yakalamayı, yakalamadığımı düşündüm. E, fabrikaya ve markaya zarar vermem anlamında bir şans daha vermek istedim.
E, bir sonraki katta uygulayıp e, ondan sonra iki gün değil de e, beş veya yedi gün bekleyebilirsem en az beş gün bekleyip e, sonra arkadaşlar e, malzemeyi test etmeye karar verdim. Suyla olan mücadelesini görmek için e, dedim bir şans daha verelim. E, malzeme kendini ispatlarsa e, en azından geçmişindeki birinci videodaki e, yaşadıklarımızı unutmuş oluruz. Malzemeye tam anlamıyla güvenmiş oluruz diye düşünerek arkadaşlar ikinci videoyu hazırlamaya karar verdim. Şimdi birinci e, uygulamadaki eksik gördüğüm köşelerdeki dik köşelerden su sızmıştı biliyorsunuz. E, oralara e, bir sonraki kat uygulamayı yapıp e, kurumaya bırakacağım arkadaşlar. Sonra e, mütemadiyen çekimler yapacağım kısa kısa. En sonunda arkadaşlar e, beş gün veya yedi gün sonunda suyla doldurup e, iki saatlik, altı saatlik ve bir günlük periyotlarla arkadaşlar malzemenin suya dayanımına bakacağım. E, görüntüleri sizlere raporlayacağım ve videomuzu tamamlamış olacağız. Videonun sonunda e, ya kazanacak S B suyu geçirmeyecek veyahut da tekrar birinci bölümde olduğu gibi mağlup olacak ve e, tam anlamıyla yüzde yüz su yalıtım sağlayamadığını kanaat getireceğiz. E, bakalım ne olacak. Ben hemen uygulamaya geçiyorum. Sorunlu olduğum kısımda arkadaşlar tekrar malzememi iyice yediriyorum ki e, kurumaya bırakacağız. Bakalım sonunda durum ne olacak. Malzemeyi kutunun tamamına sürdüm. Şimdi bekleme süresini başlatıyorum. Dışına da sürdüm. Onu da e, kutunun üzerinde nasıl tutunacak onu da bir görmüş olalım arkadaşlar. Sevgili dostlar, S B Plus uygulamamızın üzerinden bir gün geçti. Malzememiz kurudu. Hatta öndeki yazıda kemik gibi kurudu. Bu yazıda e, kurudu. Şimdi e, birkaç günde arkadaşlar kurumaya bakacağız. En sonunda e, ben iyice kani olduktan sonra su uygulamasına geçeceğiz. Uygulamamızın üzerinden beş gün geçti arkadaşlar. Ben iyice kuruduğuna e, kanaat getirdim. Malzeme iyice her tarafından kemik gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım iddia edildiği gibi yüzde yüz su yalıtımı sağlıyorum. Buna bakalım. Suyla deneyimizi başlattık. Yaklaşık içine üç kiloya yakın su döktüm. Birazdan biraz daha arttıracağım. Bir saat sonra zorlaştırarak sınavımı devam edeceğim. İyice suyla dolduruyorum.
Yarısından çoğunu suyla doldurdum. Bu arada bir saat geçti. Kutuya su koyduğumdan beri köşeler kupkuru duruyor. Bir yerden su kaçırma durumu yok. Şimdi arkadaşlar ilk e, barajımız olan altı saatlik kısma geçelim bakalım. Onun için ara veriyorum.
Sevgili dostlar,
Bu arada ben e, Özgür Usta olarak farklı malzemelerin satış ve uygulamasını yapıyorum. Sizlere farklı zamanlarda tekrar e, çok değişik su yalıtım malzemelerinin e, kutuyla olan zor şartlarda sınavını arkadaşlar e, denemeler yapacağım. Farklı videolarla sizleri karşı karşıya getireceğim. Bu anlamda da sizin merak ettiğiniz ama deneyemediğiniz imkansızlıktan dolayı ama benim de imkandan dolayı deneyebileceğim karşınızda olmaya devam edeceğim. Bakalım gerçekten üretici firmaların ürettiği ürünler e, gerçek anlamda su yalıtım sağlıyor mu? Arkadaşlar bu arada çektiğim son zamandan sonra altı saat geçti. Malzeme e, ilk arkadaşlar sorunlu kısmı atlattı. Bir tarafından su kaçırması yok. altı saattir içinde su var ve malzeme kuruluğunu devam ettiriyor. Kutunun her tarafı arkadaşlar kuru. Altlar, köşeler komple kuru. Ee, arkadaşlar e, önceki videoda bazı arkadaşlarım yorumlara yazmışlar. Özgür Usta S B uygulaması öncesinde e, universal astar veya normal astar, bunun e, su yalıtım astarı sürülmesi gerekiyordu. Niye sürmedin diye. Arkadaşlar biliyorum, evet sürülmesi gerekiyor beton zeminlerde. Ee, burada arkadaşlar e, bir karton kutu uygulaması yapıyorum. E, astarı sürüp de karton kutunun yumuş-, yumuşamasını istemedim hepten. Çünkü uygulamamı yapamazdım astar sürüp. Burada karton kutuda direktman S B uygulamasını yaparak malzememizin uzun sürede e, hamurlaşıp hamurlaşmayacağına, içinden gerçek anlamda yüzde yüz su yalıtım sağlayıp sağlamayacağına bakmak anlamında arkadaşlar bu deneyi yaptım. E, sadece arkadaşlar burada bu şekilde su kaçırıyor mu kaçırmıyor mu bunu bir görelim e, dedik. Onun için e, bu yalıtım deneyini yaptım. E, S B Plus veyahut da dediğim gibi açıklama kısmında da yazarım. Pek çok ürünün e, S B ismi altında e, ürünü var, süper bileşen adı altında pek çok markanın. E, bu kullandığım ürün arkadaşlar bunlardan bir tanesi. Ben burada ürünün reklamını değil de S B ürününün e, özellikle suya dayanımını e, inceleme altına aldım. E, başka bir videomda e, polimeri arkadaşlar e, denemiş idim. Şimdi burada e, S B Plus ürününü denedim. Dediğim gibi e, elimde diğer markaların da ürünleri var. E, piyasada bilinen diğer markaların ürünleri var. Onlarla da arkadaşlar e, aynı muadil e, S B ürünü olsun, polimeri olsun, e, Var arkadaşlar. Her ürünün astarı kendine göre diğer markaların da e, astarları, muadil ürünleri var. Markalar başka olmakla beraber arkadaşlar e, ürünlerin genel isimleri polimer olsun, S B Plus olsun, efendime söyleyeyim nem boyası olsun arkadaşlar, ortak ürünler üretiliyor genelde fabrikalar. Burada S B isimli ürünü üretiyorum. E, e, uyguluyorum. Denemesini yapıyorum arkadaşlar. Su yalıtım kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu, sağlayacak mı diye sizlere fikir versin açısından. Ürün arkadaşlar kemik gibi. Suyu koyduktan beri arkadaşlar altı saatten fazla zaman oldu. Ürün hala kemik gibi. Özelliğini yitirmedi. Normalde arkadaşlar bu S B ürünleri e, poliüretan ürün değildir. E, su bazlı ürünlerdir. Polimerle mineral karışımından oluşmuş ürünlerdir. Bu şekilde içinde su durmasına aslında müsait ürünler değildir. Bunu yanlış anlamayın. Bu videoyu çekiyorum ama ben zor şartlı ürün deniyorum. Normalde ürün bu şekilde arkadaşlar denenmez. E, hafif eğimli çatılarda veya düz çatılarda bu ürün uygulanır. Üzerinde çok su birikmesine, kar birikmesine uygun bir ürün değildir aslında bu tür ürünler. Ee, öyle ürün istiyorsanız e, havuz boyası veyahut da poliüretan veyahut da e, arkadaşlar spreyle sıkılan e, hızlı kürleşen e, ürünler var. Poliyere dediğimiz. E, onlar da maliyetli ürünlerdir. Onlar tercih edilir. Burada e, ben S B Plus'ı içinde e, çok su e, koyarak denedim. Aslında bu şekilde bu ürün denenmez. Ama zor şartta da e, başarı sağladı. Sizin amacımız bunu görmekti. E, bakalım sağlayacak mı, sağlamayacak mı diye. Bunu bize gösterdi. Şimdi arkadaşlar ben beş günlük en azından bir bekleme süresine geçip sonra tekrar e, sizlere içindeki suyla beraber göstereceğim inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, beş günlük süreyi doldurduk. Şimdi ürünümüzün yavaş yavaş yanına gidiyorum. Bir bakalım bakalım ürünümüz ne alemde. Oo, süper. Bir tarafında ıslanma yok. Şöyle dip köşeler kuruluğunu muhafaza ediyor. Arkadaşlar e, ürün beş gün sonra daha iyi. İçinde suyla duruyor. Şöyle problemli köşeden dahi içindeki üründen dolayı arkadaşlar aç e, su çıkmamış. Büyük başarı sağladığını arkadaşlar söyleyebiliriz. Ürün sınıfı geçmiştir. Ürün arkadaşlar hiçbir tarafında ıslanma yok. Her tarafı kuru duruyor. Arkadaşlar sınıfı geçti diyebiliriz. Altında da ıslaklık yok. O yüzden şöyle çektiriyorum. Altı da kuru. Arkadaşlar bu anlamda bu ürünü e, dört kat uygulamayla ve e, ben beş gün bekleyeyim en az. beş gün veya yedi gün bekleyerek ürün tam anlamıyla kürünü tamamladıktan sonra demek ki e, su geçirmez oluyor. E, muhtemelen birinci videoda gözümüzden kaçırdığımız nokta ucu kadar dahi olsa işte boşluklar olabilir. E, oralardan su bekleme sonucunda e, sızmış olabilir. E, böyle e, e, yorumluyorum olayı, birinci videodaki nemlenme olayını. E, dikkatle sürmüştüm ama gene de demek ki e, ilk videoda gözden kaçırdığımız yerler olmuş olabilir.
Bizden beton teraslarda e, önce kıyılara, daha önceki videolarımda söylemiştim. Kıyılara pah çalışması yapılır. Şöyle arkadaşlar betonun şöyle keskin kıyılarını betonla tamir harcıyla, yapısal tamir harcıyla pah çalışması yaparız. O kuruduktan sonra su yalıtımımızı file donatı filesiyle beraber yaptığımızda çatılarımız böyle içinde su birikse dahi su kaçırmaz hale gelir. Sonuçta amacına da ulaşmış olur. Yaptığımız emek ve harcadığımız para arkadaşlar amacına ulaşmış olur. Seyrettiğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Ee, videolarımızı paylaşabilirsiniz. Dilerseniz Facebook ve diğer e, WhatsApp e, gruplarınızda paylaşabilirsiniz. E, sizlere de bir e, bu video referans olsun. Bu videonun kullanılması anlamında.